Arkadaşlar şu anda Makedonya'dan Kosova'ya geçiyorum. Gümrük kapısına gelirken şuna dikkat edin. Size diyeceğim şu ki şimdi burada az geride şey var, 500-600 metre geride tırlar var. Tırların arkasında beklemeyin. Ben bir tam bilmediği için yol çok, çok dar, iki şerit. Yani bir gidiş bir geliş. Baktım tırlar bekliyor. Arkasında bekledim. Nasıl olsa arkadan birisi gelir geçer taksi bilen diye. Ben ona göre takılırım. Az bekledim. Taksiciler geldi karşı şeritten. Bastılar gittiler. Zaten yol iki şerit. Bir gidiş bir geliş. Ondan sonra ben de arkalarına takıldım. Aşağıya gelince bir tane döner kavşak var. Döner kavşakta tırlar aşağıya doğru gidiyor. Haliyle tırların olduğu yer gümrük kapısı ama hiçbir tabela yok. Döner kavşaktan bir sağa yol var, bir sola yol var. Ben sola girdim tırların olduğu yere. Çünkü orada da tırların yanından geldik hep. Hani tırların yanından devam ettim, gittim. Burası tarif ediyorlar, şeye gir. Türkçe bilmiyorlar zaten. İşaret ediyorlar, şu tarafa dön. Orada küçük bir giriş var. Binaların yanında. Ben orada giriş var sandım. Girdim. Otopark falan var. Arabaları koymuşlar. Diyeceğim tırlardan tarafa git gibi işaret yapıyorlar. Gittim. Tırcının birisi korna çaldı. Baktım. Dedi geriye dön dedi. Burası kamyonların yeri dedi. Geriye dön, kavşaktan devam et. Kavşağa geldim. Kavşakta ne tırları yönlendiren, ne küçük araçları yönlendiren, yani küçük araçlar bu tarafa, tırlar bu tarafa gibi hiçbir tabela, hiçbir şey yok. Ezbere gidiyorsunuz. Gerçekten ne biçim yer anlamadım yani. İnsan İngilizce yazar, başka dilde yazar. Yazdıkları sadece Kril alfabesi. Priştine. Dur bakayım şuraya bir sapalım ya. Nereye gösteriyor? Bir saniye. Priştine. Biz nereye gidelim bir dakika şimdi. Evet arkadaşlar, gümrükten geçtik. Şu anda şey olmadı. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen tak tak bakıyorlar, geçiriyorlar. Şu anda Kosova tarafına geçtik. Evet, buradan da Prizren'e mi, Priştine'ye mi ne yanına gideceğim, ona karar vereceğim işte. Evet, buralarda böyle bir döner kavşağa geldik. Alışveriş merkezi var burada böyle. Havada çiseliyor. Çiseliyor da değil aslında, bayağı da yağmur var. Evet. Yavaş yavaş gidelim artık.
Evet, Kosova yollarındayız. 63 kilometre var Priştine'ye. Yavaş yavaş böyle gidelim, görelim bakalım nasıl bir yermiş. Ama şu an için bu taraf Kosova'nın yolları güzel. Tabii daha ileride nasıl olur bilmiyorum. Yani Makedonya'da otobanlar güzel gene de ama otoban olmayanlar yerler ya işte idare eder.
Hadi yukarılar.
Bakalım burada para alacaklar mı? En 20-30 kilometrede bir 30-40-50 dinarımızı alıyorlardı. <laughs> Makedonya'da.
Kar yağıyor.
Yapma ya.
Ha. Şu yukarısı bembeyaz bak. Cama bak.
Allah Allah.
Kar yağıyor.
Kar mı? Gene de kar ya.
Yukarı tepeler beyaz. Çok yakınımıza yağıyor.
Evet. Evet, buraya kar yağıyor. Evet, farklı bir şey. Hava farklı, farklı bir atmosfer. Ama güzel mi? Tabii güzel yani, böyle de güzel. Yağmurlu bir havada. Ya diyelim ata toprakları diyelim bir yerde. Evet, inceden inceden kar yağışı başladı. Ama güzel yollar yapmışlar yani. Döndükten sonra Priştine'ye doğru. Yeni yapılmış yollar. Ne yapıyorsun lan? Biraz gitti adam önüme doğru dönüverdi ya. Evet, kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama İnceden inceden kar geliyor. Vallahi yeşillik daha buralar kenarlar ya.
Aa, şurada şehir var.
Böyle dumanına bakılırsa inekler var orada bak, yaylıyorlar ama burada yemyeşil ya, o ot çıkmış. İnekler ot yiyor. Kar yağış ileride daha fazla gibi sanki. Evet, kar yağıyor arkadaşlar. Kosova'da kar yağıyor. Priştine'ye doğru gidiyoruz. Bayağı beyazlatmış etraf. Değil mi? Bayağı beyazlamış buralar.
Evet. Burada daha çok yağmış.
Gösteriyor Priştine. Böyle köyler var. Hiç yabancı değil. Sanki Türkiye'den bir mahalle. Ama güzel evlerin yapısı, mimarisi böyle iki katlı, üç katlı, hepsi kiremitli, böyle biraz dik çatılı.
600 metre sonra çatalın solundan devam edin.
Evet, Priştine'ye döndük.
Kavşaktan evet, gördüğünüz gibi kar da yağıyor. Yağmaya devam ediyor. Nasip böyle bir <laughs> yani böyle bir kar yağışına denk gelmek varmış. Hava açık olsaydı uzakları her yerleri görürdük. O da güzel olurdu ama böyle de güzel. Önde de karavancılar gidiyor. Anladığım kadarıyla karavan. Karavancılar yani. Nereymiş bu? Yok. Arnavut olabilir. Arnavut galiba karavancılar. Buraya yeni siteler yapıyor.
600 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Evet, Priştine'ye geldik. Priştine'ye geldik arkadaşlar. Şimdi de Priştine'yi geziyoruz. Hemen arabayı bir otoparka park ettim. Hava yağıyor. İnceden inceden çiliyor. Ve böyle bir camiye geldik. Bakalım neresiymiş, bir görelim bu tarihi Osmanlı camisini. Şurada girişi var. Oradan bir girelim bakalım.
Açık mı acaba? Bir okuyalım bakalım. Evet, TİKA restore ettirmiş arkadaşlar bunu da. Çarşı Sultan Murat Camii 1389. Aman Allah'ım. İstanbul 1453'te fethedildi. Bu 1389. 80, 90, 10 sene buradan 63 yıl önce. İstanbul'un fethinden 63 yıl önce burası fethedilmiş ve bu cami yapılmış. Uzaktan da çekerim bir. Evet. Priştine'de Sultan Murat Camisi'ndeyiz. Sultan Murat. Evet. Evet. Hocam, caminin imamı. Evet, çok güzel.
Kosova'dayız arkadaşlar. Evet, karşımızda da Sultan Murat Camii. Aynı Makedonya Üsküp'teki gibi burada da var Sultan Murat. Buraya da cami yaptırmış. 1389. Evet, bir cami de burada var. Gördüğünüz gibi Osmanlı İmparatorluğu içerisinde geziyoruz şu anda. Devlet olarak, resmi olarak yok ama eserleri olarak hala devam ediyor. Ruhu devam ediyor, ruhu. Ruhen devam ediyor daha. Kameranın camına yağmur gelebilir. Hanım da Türkçe bilen bir arkadaş buldu galiba orada. Şuradan yavaşça bir geçelim. Türkçe konuşan birini buldun galiba.
Evet abi ya vallahi. Ben de zor buldum yani.
Öyle mi?
O da günübirlik
Evet evet.
Sen de mi turistin?
geldi.
Evet abi ben günübirlik geldim ya.
Öyle mi? Nasıl geldin günübirlik?
İstanbul'da günübirlik.
Bayağı Sabiha Gökçen'den bindim geldim.
He. Buradan iniş, buradan kalkış.
Aynen buradayım şuradan kalk.
Öyle mi?
Aha. Gece 2'de uçağım var işte.
He.
Ona kadar gezeceğim.
Nasıl?
Sabah 7'de geldim.
He.
Gece 2'de uçak var.
He.
Ona kadar gezeceğim.
He. İyi etmişsin ya.
Biz bir yerden bir de şemsiye alalım.
Osmanlı devlet olarak yok ama ruhen ve varlıklarıyla hala var, devam ediyor.
Vallahi evet ya. Ruhen var abi var ya. Ya şimdi şey Newborn anıtı var. Gördünüz mü orada? Newborn yazıyor. Newborn.
Şurada uzun bir şey var, o mu?
Yok o katedral şey Newborn anıtı var. Onun yanında bir tane börekçi var.
Hı hı.
Börekçiye girdim. İşte anlıyorsun zaten Türk olduğunu falan.
Evet.
Öyle konuşuyorsun direkt.
Hı hı.
Selamünaleyküm aleykümselam.
Yemek yiyeceğimiz bir yer.
Ha, Şaban Grill House var şurada bir tane. Hemen şu bulvarda.
Sağa mı dönüyorsun? Şeyden?
Abi bakayım ne tarafta tam olarak.
Şurada da bir yer var. Güzel köfte bir şey yapıyorlar. Yok, kokuyor ama.
Orası en iyi yer. Burası Türkiye'den çok ucuz bu arada.
Evet.
Fark ettiniz mi onu?
Ya geçen gün ayakkabılar falan gördüm. 10 euro yazıyordu.
Evet, camiye gidiyoruz. Cuma'ya girelim de bir cuma namazı kılalım bari.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذ ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا
Kosova'da Allah'ın izniyle cuma namazını kılacağız.
ومن يضلل آمنوا لا تتخذوا الكافرين
Kosova Priştine'de cuma namazı.
أتريدون أن تجعلوا لله
Xhelle Xhelaluhu që neve na i dha për t'i shfrytëzuar. E s'ka dyshim se njeriu e në veçanti besimtari musliman duhet të jetë i kujdesshëm ndaj kohës së vet, ndaj jetës në përgjithësi, ndaj diturisë së vet, ndaj asaj me të cilën flet në këtë dynja, ndaj asaj me të cilën shprehet. E njerëzit kanë dy mënyra të të folurit, të folurit e brendshëm edhe të folurit e jashtëm. Secili prej neve flet me veten e vet kanjëherë, e keni pa. Ose sheh andrra, andrron, ose ka përsiatje të ndryshme për gjasende, për pasuri, për zhvillim të pasurisë, biznesit vet, e tjera, e tjera. Por arritja më e madhe e njeriut për të qenë real me veten e vet është kur të folurit e mrenshëm sekret që e ka ai.
Allahu Ekber. La إلا الله.
Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. Falënderimi dhe lavdërimi i takon Allahut, krijuesit të botëve, sunduesit absolut. Paqja dhe shpëtimi i tij qoftë mbi të dërguarin, të cilat ai na i ndaloi, të mundohemi që të jetojmë në këtë dynja dinjitetshëm me përulësi ndaj Allahut Dhul Xhelal, duke ngritur moralin tonë dhe çështjen tonë, sepse Muhamedi.